Ramazan'ın ilk gününden herkese merhabalar.
Merhabalar.
Evet, biliyorsunuz ki bahçemizi sürdürmüştük traktör yardımıyla. Şöyle göstereyim. Biz bugün bahçemizi temizleyeceğiz. Otlar falan var çünkü bayağı. Onları bir toparlayacağız.
Traktörle sürdürmüştük. Biliyorsunuz biz daha önceden burayı zaten otlarını biraz yolmuştuk. Videolarımızdan görmüşsünüzdür. Ama bizim yolamadığımız altta ot, otlar kalmıştı. Kökleri mökleri kalmıştı. Traktör de onları şu an alt üst ettiği için bütün otlar üstte, üstte duruyor. Bir daha yeşillenmesin diye
Evet.
en azından biz üstteki otları dedik toparlayalım ki ondan sonra şu an hani tohumlarımızı ekiyoruz. Tohum ekeceğiz. Tohumlarımızın yine bir çıkması biraz süre alacak. O arada hem toprak dinlenecek. Ben iki günde bir akşamdan akşama suluyorum.
Evet.
Suladığım için hani yeşiller tekrar bitmesin diye en azından toprak biraz daha uygun hale geliyor ben suladığım zaman. Ekmeğe işte son bir iki gün kala yine traktörlü kültür yardımıyla toprağı kum gibi bir hale getireceğiz. Ondan sonra arıklarımızı yapacağız. Allah'ın izniyle bu seneki ekimimizi bu alanımızda gerçekleştireceğiz.
Evet.
Yani bir on beş gün falan daha var bizim ekmemize. Çünkü tohumlarımızı bugün itibariyle ekmeye başladık, viyolleri. Bu arada bahçemizin, bizim bahçemizi biliyorsunuz. Buradan kapımızın önünden komple bu arka taraf komple bizim bahçemiz.
Evet.
Ön tarafımıza kadar bu alan komple arı kovanlarının konulduğu alan komple şu an burası bizim bahçemiz. Ben şöyle bir karar aldım. Nasılsa zaten burayı hani ekiyoruz. Kiracı olarak kiracı açısından hani biraz problemler olmuştu. Hani belki kiracı gelip girecekti buraya. Yapacak tadilat, tadilat yapacaklardı. Balkonu kullanmıyoruz demiştik, siz hatırlarsanız. Bu alanı da kiracının kullanması nereden baksanız bir buçuk seneye bulacakmış buraya kiracı yerleştirmeleri. Biz de dedik ki bari bu arka alanı da komple traktörle şey yapalım. Belleyelim komple bütün o arka bahçeyi. En azından belirli bir kısmını komple.
Evet, şöyle gösterelim.
Buralara da en azından patates, kavun, karpuz, yani olur, olur ise eğer ben arka bahçede, şu arka bahçemde kavun karpuz ticaretine girmeyi düşünüyorum şu an için.
Tabii yine ekeriz yani bayağı.
Şöyle geç kenardan göster, göster istersen Özlem. Bu hani arka bahçemizi komple düşünebilirsiniz.
Evet, şöyle geçeyim ben. Göstereyim. <clears throat> Şu şekilde göstereyim.
İşte bu alanda kiracı gelecekti. Normalde kiracıya kalacaktı ama bir buçuk sene sonra geleceği için ben bu sene burayı komple, bu gördüğünüz bütün alanı şu an ekmeyi düşünüyorum.
Evet.
O gördüğünüz ilerideki o kulübeye kadar İlerideki gördüğünüz su hidroforu var orada. Hidrofora kadar ekmeyi düşünüyorum bu alanı. Bugün yarın traktör sokturacağım buraya. İlk ekim yerimiz burası olacak.
Evet, şöyle gösterelim.
Bu tarafa da yine aynı şekilde patlıcan, salatalık falan buralara da ekilebilir. Büyük bir ekim alanı yapmayı düşünüyorum aslında. Burası bana şu an baktığınızda ufak geliyordu aslında ama o tarafı gözüm kesmiyordu.
Evet, biraz büyük çünkü bayağı.
Hani en azından yani akrabalarımız, eşimiz, dostumuz, İstanbul'dakiler de bundan faydalanır.
<clears throat> Tabii.
Burayı komple ekersek, hani şu alanı ekersek hani buradaki yakınlarımız faydalanır.
Evet. Evet.
Ama komple ekersek en azından İstanbul'daki yakınlarımız falan da faydalanır. Yani bunun ticarete de dökebiliriz.
Tabii canım.
Yani o yüzden bu bahçeyi komple sürdüreceğim ben. Buraya kadar sürdürdük. Buradaki otları temizleyeceğim ben şimdi.
Evet.
Ondan sonra viyollerimizi, viyollerimize, tohumlarımızı ekmeye geçeceğiz. Bir sonra bundan sonraki bundan sonraki videomuzda da büyük ihtimalle buranın komple traktörle girdiğimiz anları göreceksiniz.
Evet.
Ben kullanmayı düşünüyorum traktörü hatta buraya geldiğimde.
<laughs>
Bizim bir tane Metin abimiz var burada. Yakın çevremizden iyi bir, iyi bir, iyi bir abimiz.
Evet.
Allah razı olsun. Hani hangi işimiz olsa hemen koşuyor. Burayı dediğim gibi komple biçmeyi düşünüyorum. Bütün bahçeyi. Yaklaşık bir on dönümlük arazi burası. Benim önden arkaya kadar. Bazı takipçilerimiz de söylüyor zaten Özlem. Ne yaparsanız yapın toprağınızda en ufak boş bir yer bırakmayın, ekin diye. Çünkü yani bir salatalığın kilosu otuz lira olmuş.
Evet.
Salatalığın kilosu şu an otuz lira. Domatesin kilosu yirmi yirmi beş lira. O yüzden bu bahçeyi komple ben ekeceğim ve hasat alacağım burada. Bahçenin bir kısmına buğday ekebilirim. Bir kısmına mısır ekeceğim.
Yani yerimiz var sonuçta.
Tabii yerimiz var.
Ekebildiğimiz her şeyi ekeceğiz.
Sonuçta burayı, sonuçta burayı ben tutarken, burayı evi tutarken ev sahibimiz bize şimdilik buraya kiracı düşünmediğini söyledi. Yani sonrasında biraz konuşmalar oldu. Kiracı yapabilir belki, kiracı alabilir dedi ama en son konuştuğumuzda bir buçuk sene zarfında bir buçuk seneye kadar kimsenin buraya gelmeyeceğini, bir, bir buçuk, hani bir seneden önce ben burayı yapamayacağını söyledi.
Yani evet.
Hani balkonu kullanmayacağız, çamaşır olarak kullanıyoruz. Yani çamaşır asıyoruz oraya, ipler astık. Ama bahçeyi komple ilk konuştuğumuz gibi ev sahibimizden komple burayı ben biçeceğim ve kullanacağım komple.
Evet. Evet, bize öyle demişti zaten, değil mi? Siz kullanabilirsiniz.
Tabii tabii burayı istiyorsanız komple dedi, hani burayı traktör sokup biçin, burayı komple ekebilirsiniz demişti.
Hı hı. Tabii.
Biz de onun söylediğini zaten şu an için yapmaya karar verdik.
Evet.
Tohumlarımız var elimizde.
Biz şu an için burası için tohum ekiyoruz. Hani buraya göre ekiyoruz. Atıyorum kırkar tane domates, kırk tane salatalık, kırk tane patlıcan gibi fide olarak. Ama ben bunu şu şekilde düşünüyorum. Şimdi bunların viyolleri çıktığı zaman aynı viyolleri bir sefer daha ekeceğim ben. İkinci bir seferi de buraya ekeceğiz.
Evet.
Ayrıca dediğim gibi karpuz, kavun fide, fide alacaktık. Hani bunları fide olarak alacağız. Çilekleri mesela, çileklere mesela bir yatak yapacağım. Hani komple o böyle atıyorum üç yüz metre kalan çilek olacak.
Evet, güzel olur. <clears throat> Evet.
Bu ticari olarak da olabilir. Evet dostlar, bahçemizdeki otları biraz da olsun toparlayabildik. Çocuklar da uyandı. Bu arada çocuklar geldi yanımıza. <laughs> Onlar da bir şeyler, hani bizden gördüler. Otları topladığımızda onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Değil mi kızım? Zeynep ne yapıyorsun babacığım?
Çünkü biz kendi toprağa çekiyoruz.
Toprak kazıyorlarmış. Bayağı bir hallettik. Şimdi sıra neye geldi dostlar? Neye geldi Özlem Hanım?
Evet, şu an viyollerimizi dolduruyoruz.
Viyollerimize tohumlarımızı ekeceğiz.
Evet.
Normalde bunu torftan ekiyorlar. Torfun içine ekiyorlar. Torf toprağı, böyle topra, torf toprağı mı deniyor? Tam onu da bilmiyorum. Hani böyle torf, bitki toprağının içine ekiyorlar. Ama biz öyle bir şey istemedik. Çünkü biraz verimli olsun istiyoruz. Torfta çıkar mı çıkmaz mı bilemedim. Biraz gübre koyduk içine. Biz kendi bahçemizdeki toprağımızı eledik süzgeçli. İncecik hale getirdik. İçine de biraz kurutulmuş gübre koyduk. Toprağı biraz nemlendirdik. Ondan sonra hepsi ikisini karıştırıp toprağı biraz nemlendirdik. Şimdi viyollerimizin içine koyuyoruz. Ondan sonra ufak ufak tohumlarımızı içlerine ekmeye başlayacağız. Yaklaşık bir on beş yirmi gün, yirmi beş gün var yine benim ekmeme bunları büyük ihtimalle ekmemize. Yani ben ekimi büyük ihtimalle Mayıs başı gibi yaparız diye düşünüyorum. Mayıs. Mayıs'ın başında ya da Nisan'ın sonunda. Hani tam pazar şey bayram zamanı buna denk gelir diye düşünüyorum. Çünkü erken çıkarsa erken yaparız ama ben hani bir ay sürer diye düşünüyorum çıkması. Hadi o halde ekmeğe geçelim dostlar. Biz biraz viyolleri dolduralım.
Evet, sonra
Ondan sonra ekelim.
biz şimdi tohumlarımızı ektik. Şimdi üstlerini kapatıp sulayacağız onları. Artık fide vermesini bekleyeceğiz.
Vallahi ekebildiğimiz kadarını ektik.
Evet.
Bayağı bir var yaklaşık şu an iki, dört, altı, sekiz, on tane viyolümüz var.
Şöyle göstereyim.
kırk beşli viyol bunlar.
Evet.
Şu an benim ektiğim ne? Şu an benim üstünü kapattığım bezelye.
Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ben bezelyenin meyfi, şeyine, mevsimine hiç bakmadım. Bezelye ne zaman ekilirmiş bakmadım. El, elimizde tohumları vardı. Dedik değerlendirelim yani, çok çıkmayacak değildir herhalde, yaz geldi sonuçta. Burada ne var? Burada ne olduğunu bilmiyorum. Bir ha şey, kıl biber var burada.
Kıl biber.
Tatlı kıl biber.
<clears throat> Şunu da gösterelim. Şimdi biz bunları burada bırakacağız. Sulayacağız değil mi sürekli burada? Yani her gün.
Havalar ısındı, artık her gün sulamamız lazım.
Evet. Yani şöyle evimizin ön tarafında o ekeceğimiz alanın hemen kenarına koyduk bu şekilde. Buradan sulayıp bakımlarını yapacağız artık.
Orası sabah güneş alıyor. Sabah güneş doğduğu zaman buradan alıyor. O yüzden bunları buraya koymak daha mantıklı geldi bana.
Evet, burası uygun yani onlar için.
Akşam güneş almıyor. En azından fazla bir güneş alıp yanmaz, ne bileyim hani bir şey olmaz.
Evet.
Burada sabah güneşini alırlar. Mis gibi. yedi yirmi dört güneşte kalmazlar. Zaten fazla bir süre geçmez. Bunlar hemen olacaktır diye düşünüyorum ben. Niye fide almadınız diyenler olacak. Hazır istemedik.
Evet.
Yani biraz kendimiz deneyelim diyelim dedik. Hani bakalım. Çünkü bunu şimdi bana, ben eminim şu suladıktan sonra bunu atıyorum bir hafta sonra böyle filizlenmeye başladığı zamanki gördüğündeki vereceği mutluluğu ben sanmıyorum o şeyin vereceğini.
Evet. Sonuçta bu işi ilk defa yapıyoruz. Biz tam yapmak istedik değil mi?
Hazır olanın vereceği mutluluğu, yani bunun vereceği mutluluğu hazır olan vermeyecek.
Evet.
Milletin to- tohumlandırdığı şeyi ekmiş olacağım. Ya gerçi hani baktığınız zaman, baktığınız zaman biz de fide alacağız. Hani bunlar bize yetersiz gelecek. Çünkü az önce de dediğim gibi biz arka bahçemizi de komple ekmeye karar verdik. Onun için hepsine tohum yetmez. Bunları şu an bir acemiliğimize atalım diye şey yaptık.
Evet. Deneyimleyelim istedik.
Yani deneyimlemek için yaptık bunu şu an böyle.
Üç tane kaldı. Üç tane kaldı.
Özdo.
Efendim.
Bana yardım etsene biraz. Toprak kalmadı, sen biraz toprak ele.
Tamamdır. Görev başına. <laughs> Haydi bakalım.
Tohum ekimimiz bitti.
Evet.
En sonunda bunu bitirebildik.
Vallahi.
En zor iş gerçekten şu.
<laughs>
Hani çünkü çok yani doldurmak gerekiyor. Bir tanesinde kırk beş tane var.
Evet.
Bunlara toprağı doldurmak ayrı bir şey. Toprakla gübreyi karıştırmak ayrı bir şey. Tek tek hepsini doldurmak yani bir ortaya attığınız zaman kenarları dolmuyor falan. Yani doldurmak etmek bayağı, tohumları dikmek, üstünü kapatmak bayağı bir zor yani. Şimdi biz bunu bitirdik. Burada kalacaklar. Allah izin verirse şu an sulayacağım. Allah izin verirse yani bir iki üç güne, iki üç güne yani haftaya haftaya hafta, önümüzdeki hafta sonuna kadar büyük ihtimalle ufak ufak böyle filizler vermiş olurlar diye düşünüyorum.
Evet.
Yani inşallah hayırlısı olur.
Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Şöyle göstereyim.
Göllerin işte biraz geniş. Geniş olduğu için biraz fazla suluyorum. Zaten bir sakıncası yok. Hava sıcak şu an.
Evet.
Zaten altlarında kocaman delikler var. Yani birazdan akar geçer zaten, alttan akacak fazlalık suyu.
Evet. Aynen öyle.
En azından toprak komple ıslanmış olsun içindeki. Yorulduk vallahi. Siz bunun on beş yirmi dakikasını izliyorsunuz. Ama şu viyolleri bile hazırlamak, içine toprağını doldurmak, top, içine dolduracağın toprağı buradan bizim toprağımızdan elemek, yani içindeki taşları olsun, ufak ufak olsun elemek gerçekten çok zor.
Evet.
Hani biz sabah yemin ediyorum size yedide kalktık. yedi çeyrek geçiyordu. Ben uyandım.
Evet.
Özlem'i kaldırdım. yedi buçukta kapıya çıktık. yedi buçuktan beri biz dışarıdayız. Çocuklar kalktı yanımıza geldi falan.
Evet.
Onlara bir şeyler yedirdik. Yedirdik falan. İşte bu şekilde uğraşıyoruz sabah yedi buçuktan beri. Ama en sonunda bu da bitti. Toprağımızdaki pisotları da aldık. Şimdi son bir işimiz kaldı.
Kümesimizi biliyorsunuz civcivlerimizi al, al, almadık hala yerine. Şimdi hani son iki saatimiz falan var, artık çalışamayacağım çünkü son iki saat kala şu an civcivlerimizin de altını bir güzel halledeyim ben.
Evet.
Altına şimdilik beton, beton dökemiyorum. Etrafını taşla çevireceğim sansar falan girmesin diye. Çünkü artık çok büyüdüler. Hani size şu şekilde söyleyebilirim. Zaten görürsünüz videoda bıldırcını geçtiler. Bıldırcının seviyesini geçtiler. Yani şu an piliç oldular.
<laughs>
Bildiğin. Almam lazım artık, sığmıyorlar. Ve kafesi çok pisletmeye başladılar. Hayvan büyüyünce pisliği de büyüyor.
Tabii ki.
Onun için artık onların pisliğine dayanılmıyor. O yüzden bir an önce almamız lazım. Zaten ışığı kapattım ben. Bu arada o üşüyecekler mi üşümeyecekler mi diye soranlar. Odamızın camı zaten sürekli açık. Şu an ben nereden baksanız üç dört gündür de ampullerini kapattım, ışıklarını kapattım.
Evet.
Soğuk odada kafesin içinde duruyorlar. Alıştılar yani, o yüzden şu an için akşam soğuklarından kaynaklı bir durum yok. Ki bu geceden itibaren on beş on altı dereceleri gösterecek. O yüzden herhangi bir sorun yok. Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar. Lütfen abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.